Diyarbakır Valisi Mustafa Cahit Kıraç, Emniyet Müdürü Recep Güven ve Jandarma İl Komutan Yardımcısı Albay Erhan Can'la asayiş toplantısı yaptı. Ardından kameraların karşısına geçti. Kıraç, Fiskaya semtinde yapılan operasyonlarda 36 kişinin gözaltına alındığını açıkladı.
47 adet kullanıma hazır molotof kokteyli, 34 adet el yapısı parça ve basınç etkili EYP bombası, 6 adet 16'lık havai fişek rampası ele geçirilmiştir.
Kıraç, gözaltına alınan 6 kişinin de terör örgütü PKK'nın sözde asayiş birimiyle bağlantılı olduğunu söyledi.
6 kişi gözaltına alındı. Bunlardan bir tanesi savcılıkça serbest bırakılarak, ikisi tutuklu, üçü de adli kontrol işlemine tabi tutulmak üzere hukuki işlem haklarında başlatıldı.
Diyarbakır Valisi Cahit Kıraç, Lice'de kurulan PKK mezarlığıyla ilgili de gelişigüzel hukuka aykırı herhangi bir yere gömü yapılamaz, bu suçtur açıklamasında bulundu.
Gelişi güzel, hukuka aykırı herhangi bir yere gömü yapılamaz. Bu suçtur. Bununla ilgili hem adli mercilerce adli işlem başlatılmıştır. İdari olarak da ilçe bazında kaymakamlığımız bir işlem başlattı. Ayrıca konunun bütün boyutuyla incelenmesi İçişleri Bakanlığımız Mülkiye Müfettişleri marifetiyle gerçekleşecek.